Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde mobil cihazlarda Zoom programı nasıl kullanılır onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Zoom programının uygulaması Play Store'dan Android'ler için, App Store'dan iOS cihazlar için yüklenir. Ekran kaydetme programlarıyla maalesef çekemedim. Çünkü izinlerden dolayı belli bir süre sonra kilitleniyor. O yüzden kamerayla çekiyorum. Biraz görüntü kalitesi kötü olabilir. Kurulum bitti. Aç diyorum. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bu ekran iki önemli noktası var. Birincisi, başkası tarafından oluşturulan bir toplantıya katılmak için Join a Meeting dememiz gerekiyor. Ya da toplantıyı kendimiz oluşturacak isek Sign In dememiz gerekiyor. Öncelikle toplantı nasıl oluşturulur onu göstermek istiyorum. Buradan Sign In diyorum. Kullanıcı adı ve bilgilerimiz varsa, yani daha önceden bir hesap aldıysak hesap bilgilerini giriş yaparak, yazarak giriş yapabilirim. Ya da var olan bir Google ya da Facebook hesabımızla giriş yapabiliriz. Ben Google hesabımla bir giriş yapmak istiyorum. Uygulamada çalıştır diyorum. Evet, böyle bir ekran geliyor. Burada New Meeting diyorum. Kameranın açık olacağı söyleniyor. Bunu kapatıyorum. Start Meeting diyorum. Go it diyorum. Gerekli izinleri veriyorum. Ve uygulama geldi. Sol alt köşede gördüğünüz gibi mikrofonu açıp kapatabilirim. Şu an kapalı. Kamerayı açıp kapatabilirim. Ekran paylaşmak istediğim zaman Share diyorum. Burada birçok seçenek karşıma geliyor. Ben ekranı paylaşacağım için Screen, ekrana tıklayacağım. Ya da beyaz tahtayı açmak istersem buraya tıklayacağım. Ekranı paylaşmak istiyorum. Şimdi başlat. Burada gerekli iznin verilmesi gerekiyor. İzni verdikten sonra tekrar başlatacağım. Uygulamayı tekrar açıyorum.
Screen. Şimdi başlat diyorum. Artık ekranı şu an gördüğünüz gibi paylaşabilirim. Geri dönmek için buraya tıklıyorum. Tekrar açıyorum. Bu kısımda beyaz tahtayı da kullanabiliriz. Kalemi aldım. Silgiyi aldım. Gördüğünüz gibi. Ekran paylaşımını durduruyorum. Burada katılımcıları görebildiğimiz bir bölüm var. Close diyorum. Daha fazla bölümünde ise sesi kapatabiliyorum. Chat bölümü ve toplantı ayarlarının olduğu bir bölüm var. Bu kadar. <clears throat> Toplantıyı sonlandırmak için end diyorum. End meeting for all diyorum. Bu bölümden çıkmak için cancel diyorum. Burada önemli bir hatırlatma. Meeting bölümünden oluşturduğumuz toplantı ayarlarını katılımcılarla paylaşıp toplantımıza dahil olmalarını sağlayabiliriz. Gerekli ID ve password'u paylaşabiliyoruz. Cancel diyorum. Bu ekrandan tamamen çıkmak için ise Setting bölümünden profilime tıklıyorum ve Sign Out diyorum ve toplantıyı sonlandırıyorum. Başkası tarafından oluşturulmuş bir toplantıya girmek için ise Join a Meeting diyorum. Bize verilen ID'yi giriyoruz. Burada telefonumun varsayılan adı geliyor. Bunu değiştirmek doğru olacaktır. Kendi adımı yazıyorum ve join diyorum. Oluşturulan bir parola varsa onu giriyoruz. Parola yoksa doğrudan giriş yapacaktır. Bağlan diyoruz. Toplantı sahibi tarafından onaylanmam, kabul edilmem bekleniyor. Şu an kabul edildim.
Toplantıya giriş yaptım. Yalnız önemli bir hatırlatma. Burada kulaklık simgesi var. Join Audio. Bu şu an pasif durumda. En çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Burayı aktif etmediğimiz zaman toplantı sahibinin sesini duyamayız. Onun için burayı aktif etmem gerekiyor. Şu an ses aktif oldu ve geliyor. Kendi mikrofonumu kapatmak istersem mute ediyorum. Videomu açmak istersem açabilirim. Toplantı katılımcılarını görmek istersem buradan görebilirim. Toplantı katılımcılarına mesaj yazmak istersem buradan chat bölümünden mesaj yazabilirim. Bu şekilde. Toplantıdan çıkmak istersem sağ üst köşedeki kırmızı bölüme tıklayıp buradan toplantıdan çıkabilirim. Bu kadar. İyi günler.